Tavuk köftesi. üç adet tavuk göğsü, beş yüz gram tavuk kalça, üç çorba kaşığı galeta unu, dört çorba kaşığı süt kreması, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, üç dal taze soğan, iki adet kuru soğan, bir avuç maydanoz, dört beş dal taze kekik, iki diş sarımsak, bir adet acı biber, bir çay kaşığı kimyon, zeytinyağı. Sen onu irice rendele anne.
Ha, iri gözlüyle mi rendeliyorum?
İri iri.
Tamam.
İrice rendele. Soğanların sadece yeşil kısımlarını kullanacağım ve bunları çok ince doğrayacağım. İki tane soğan var değil mi?
Evet.
Tamam. İki soğana yaklaşık dört beş dal taze soğan. Sarımsak da koyacağım içine ama sarımsağı nasıl? Genelde köfte gibi şeylere ezerek değil mi?
Evet.
Şimdi acı biber koyacağım ama ben biraz fazla acı biber koyacağım. Bu da hazır. Bu da içeriye. Taze kekik. Bunun yerine kuru kekik de olur ama ben taze kekiği biraz daha seviyorum. Kasap kıyma yapıyorsa kasaptan tavuk kıyma alın. Eğer kasabınız yapmıyorsa bir e, mutfak robotunuz varsa onu da yapabilirsiniz. Zırh kullanıyorsanız hani şu kebapçıların kullandığı iki taraflı bıçak var ya, o da olabilir. Ama ben şimdi mutfak robotu kullanacağım. Yarım kilo tavuk kalça var. Köfteye birazcık süt ya da krema katmak. İster anne köftesi yapın, ister tavuk köftesi yapın, fark etmez. Ekmek koyuyorsanız ekmeği sütle ısıtın. Ekmek koymuyorsanız direkt içerisine bir iki çorba kaşığı süt koyun. Ya da ben bugün krema koyacağım. Ne demek krema? Hem yağ hem süt demek. Bir, iki, üç çorba, hatta dört çorba kaşığı yeter.
Şimdi senin yanına geleyim o.
Tuz, bir buçuk çay kaşığı
Şöyle bırakayım.
ve karabiber, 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 çok az da zeytinyağı. Bundan da iki üç çorba kaşığı. Tamam. Şimdi en sevdiğimiz şey yoğurmak.
Yeterli mi?
Bakayım. Evet, bir çay kaşığı demek o.
Böyle yaklaşık cevizden biraz daha büyük, mandalinadan biraz daha küçük. Bastırmadan bak atıyorsun sadece. Bak. Sonra bastırıyorsun dümdüz. Bu ne olacak? Dinlenecek. Hanımlar şunu bitirirse ben de artık kızartmaya başlarım herhalde. Her zamanki gibi önce altını yakıyorum. Sonra tavayı koyup ısınmasını bekliyorum. Ne yapacağım? Sığ yağda kızartacağım. Çok yağ çekmesini istemiyorum. O yüzden şu ısınsın. Bu köfteler on on beş dakika dinlendi ama daha uzun dinlendirirseniz daha da lezzetli olur. Bir tanesini kırdım. Hem tadına tuzuna bakacağım. Hem de pişmişliğine baktım. Hmm. Bak. Suyunu görebiliyor musun? Aa, elim yandı. Ama kıvamı bu. İçi sulu sulu ve çok lezzetli. Hmm.